Tamircinizin asla söylemeyeceği ev tamir ipuçları. Birincisi, fırça kullandıktan sonra boya her yere mi damlıyor? Sadece fırça sapına bir çivi çakın ve boya kutusuna asın. Sorun çözüldü. İkincisi, bir tel parçası ve bir anahtar kullanın, boruyu sıkıca sabitlemek için birkaç kez döndürün. Üçüncüsü, bu şekilde bir plastik boruyu elinizle sökemezsiniz. Sadece bir ipi anahtardan geçirip bir düğüm atın. Sonra ipi borunun etrafına sarın. Bir çevirme ile kolayca çıkacaktır. 4. Kovaların kapağına bir delik açın. Kova gövdesini ikiye kesin, kabloyu içine koyun, kapağı kapatın. Artık kabloyu çekmek çok kolay. 5. Bir yayı tornavida ile vidaya çakmak mı? Pratik değil. Sadece bir ip kullanın. Yayı kolayca vidaya çekebilirsiniz. 6. Vida büyük anahtarınıza göre çok küçük mü? Aynı boyutta iki anahtar kullanın. Bir anahtarı diğerine kilitleyin ve şimdi küçük vidayı kolayca çevirebilirsiniz. 7. Bir mezura üzerine sıcak tutkal ekleyin. Bir klasör klipsi yapıştırın. Üzerine bir kalem tutturun. Artık çizginiz mükemmel. 8. Bir deliğin üzerine şeffaf bant yapıştırın. Şekli izlemek için bir kalem kullanın. Bandı çıkarın ve mükemmel yama çizgisini elde edin. 9. Musluk suyu akışı zayıf mı? Tıkanmış bir perlatör olabilir. Saat yönünde çevirerek çıkarın. Perlatör kum veya kalıntılarla tıkanmış olabilir. Durulayın, temizleyin. Saat yönünün tersine yeniden takın, suyun akışı normale dönecektir. 10. PVC boruya bir yarık açın. Çatınızın kenarına tutturun. Demir şeritlerle sıkıca sabitleyin. Bir ucunu bir kapakla kapatın. Diğer ucuna bir dirsek bağlantısı ve bir tahliye borusu takın. Artık yağmur yağdığında tüm yağmur suyunu toplayabilirsiniz. Ne kadar akıllıca. Daha fazla günlük yaşam hilesi ve akıllı çözümler için beni takip edin.